Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Hocam nişanlım, sevgilim, eşim, kardeşimle aynı ile düşmek istiyorum. Ben ne yapmalıyım diye soran çok sayıda arkadaşımız oldu. Şimdi arkadaşlar aynı ile düşmek istiyorsan aynı ili seçmelisin. Yani en başta yapmanız <laughs> gereken şey bu. Ne demek istiyorum yani? Yani arkadaşlar bak en başta 40 tane tercih hakkınız olacak ya. 40'ını da aynı ile vermeniz lazım. Şimdi birkaç ihtimal söz konusu. Hocam biz ikimiz de bu atama döneminde atanacağız. Veya işte benim eşim Van'da, ben nasıl Van'a düşerim hocam? Yani dediğim şey yine aynı. 40 tercihini de oraya vermelisin. Nasıl yani hocam? Peki o zaman garanti tutacak mı? Şöyle. Yani eğer sen aynı ili tutturmak istiyorsan, mesela ikimiz de tercih yapacağız. Aynı ili tutturmak istiyorsan çok açılan ama böyle hani hem istenen hem istenmeyen yerleri olan bir il seçmen lazım. Mesela İstanbul, mesela Urfa, mesela Antep, mesela Van gibi böyle hani hem istenen güzel yerleri olan hem de hani böyle arada istenmeyen yerleri de olan bir il seçmen lazım ki hani böyle yüksek puanlar da yazabilir orayı ama yüksek puanların da yazmayacağı yerleri olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Ama sen tutup da Bursa'yı, İzmir'i, Bilecik'i gibi yerleri yazarsan zaten 40 tane tercih açılmayacaktır zaten. Veya siz ikiniz de 5 tane farklı ili yazarsanız mutlaka farklı il tutacak yani, merak etmeyin. Yani hani böyle bir sıkıntı gerçekleşebilir. Ama mutlaka şunu da söyleyeyim, 41'i açın arkadaşlar. Yani şimdi 40 tercihi de yazdığınız Van, yani hani Allah korusun tutmazsa ne yapacaksın yani, ki tutar yüksek ihtimalle diye düşünüyorum. 41'i mutlaka açın. 41'i açmazsan sıkıntı olabilir. Tamam.
Peki burada sıralamanın önemi var mı? Mesela ben atıyorum son sınırdayım ya. Hani 41'i açınca kesin atanacağım ama heh, o da 300.
Hı hı. Eşim de 300. mesela. Yani bir arkadaşımızın sorusu üstünden gidelim. Aynen, tamam.
Evet, eşim 300. 1500 kişi alacaklar.
Ben
Ben de 1400'üncüyüm.
mesela burada şimdi sıkıntı veya işte ikimiz de tutturabilir miyiz? Şimdi arkadaşlar az önce dediğim gibi mesela Van üzerinden gidelim gene. Van çok güzel bir il. Benim çok sevdiğim bir il. Yani Muş'tayken her sene böyle haftalarca <laughs> yani yok yarışmaya yok gezmeye gittiğimiz bir il. Van'ın merkezinde mesela çok istenen yerler vardır. Dolayısıyla mesela 300. olan eşiniz tabii istenen bir okulu tutturur. Ama mesela siz o kadar da tercih edilmeyen bir yer tutturursunuz. Bu şekilde her ikiniz de Van'a gitmiş olursunuz. Mesela Bursa üzerinden düşünürsek Bu sefer Bursa merkezde olabilir sizin eşiniz. Siz de mesela Orhaneli'nin köyüne gidebilirsiniz.
Hı hı.
Hocam peki bu durumda biz ne yapacağız? Yani tutturduk ama birimiz İnegöl'ü tutturduk, birimiz Orhaneli'nin köyünü tutturduk. Arkadaşlar bakın, sözleşmeli öğretmenlikte ilçeler arası tayin yoktur. O yüzden yani ya görevlendirme almanız gerekecek sonrasında hani siz kendiniz açısından veya hani böyle ortada bir ev tutup idare etmeye çalışmanız gerekebilecek.
Herkes.
Peki hocam buna karşı ne yapmamız lazım? Yani biz aynı ilçeye atanmak istiyoruz. O zaman arkadaşlar şuna da dikkat etmeniz lazım. Yani 300. olan eş birazcık fedakar davranacak. Yani o da Orhaneli'yi yazacak yani. Hani Bursa özelinde devam edersek mesela 300. olan eş Bursa'nın merkezini yazmayacak yani. Hani sonraya bırakacak ya da o garanti zaten Orhaneli'yi tutturacak. <laughs> Hani Van üzerinden hani düşündüğümüz zaman yani biraz daha merkeze uzak olan ilçeyi zaten 300. olan garanti tutturacak. Öteki eş de hani sonlarda zaten mesela onun da yüksek ihtimal gelecektir.
Orası tutacak.
Oranın köyü veya orasının kendisi. Dolayısıyla bu şekilde aynı ilçeyi tutturmanız daha mümkün olabilir. Peki hocam diğer ihtimal ne? Yani ilk söylediğimiz şey farklı ilçeler tutarsa ne olacak? Şimdi biz de mesela ben tayin aldıktan sonra Bursa'ya farklı ilçelerdeydik İlknur hocanızla. Bu durumda ben şunu öğrendim. Farklı ilçelerde olan kişiler arasında da görevlendirme yapılabiliyor. Bakın görevlendirme ayrı bir şey. Görevlendirme videomuz vardı. Tayinin yani kadronuzla gitmiyorsunuz görevlendirme olduğu zaman. Yani şu, ilin içerisinde sizin bir bahaneniz varsa eğer, hani böyle çok ciddi bir sorununuz, bir şeyiniz varsa eğer sizi görevlendirebiliyorlar. Ama bu herkes için olmuyor. Bak görevlendirebiliyorlar diyorum. Görevlendirmeye de bilirler ki beni görevlendirmediler mesela.
Ki görevlendirmediler.
<laughs> Aynen şekila <laughs> burada bir görevlendirilmeyen Ahmet Hoca var.
<laughs> Şekil
Şimdi biz tayin aldık. İlknur hocanız Bursa merkeze geldi. Ben İnegöl'e tayinim oldu. İnegöl'ün hatta birazcık dışında bir okuldu. Ben de bunu öğrendim. Yani araştırdım bayağı, işte sordum, sorguladım, bunu öğrendim. Böyle bir şeyin olduğunu. Ve bir dilekçe yazıyorsunuz kendi okulunuza. İşte şöyle şöyle bir durumum var. Hani eşim Bursa merkezde, evim de Bursa merkezde, çocuğum da var. İşte sizin farklı şeyleriniz de olabilir. İşte benim hani annem babam hasta, işte eşim hasta, ben kendim hastayım falan filan.
Başka.
Hani işte şu ilçede görevlendirmek istiyorum.
Tarzında bir dilekçe veriyorsunuz ve ek olarak da işte ek 1 ikametgahım, ek 2 eşimin çalıştığı okul, ek 3 çocuğum, ek 4 işte annemin hastalığı falan filan tarzında belgeleri de buna ekliyorsunuz. Ve arkasından arkadaşlar bunu okulunuza veriyorsunuz. Okulunuz da üst yazıyla bunu ilçe milli eğitim, il milli eğitime gidiyor. Orada değerlendirilmek üzere gönderiliyor. Hatta ben hani yüz yüze de beni görsünler, ben bir derdimi de anlatayım diye arkasından gittim. İl Milli Eğitim'le ilgili şube müdürüyle de görüştüm mesela. Hani bana çok fazla olumlu konuşmadılar.
Olumlu konuşmanı.
<laughs> Yani neden sen orayı bilerek seçtin hocam dedi ama biz bir değerlendirelim dedi.
<laughs>
Siz dilekçenizi verin dedi. Ya ben de yazdım verdim ve bir sonuç oluşmadı. Sonrasında ben bir dönem sonra işte kadrolu öğretmen olduğumuz için tayinimizi aldık zaten eş durumuyla. Ama mesela bir dönem ben İnegöl'den Bursa'ya git gel yaptım. Mesela orada tanıştığım bazı hocalar vardı arkadaşlar. İnegöl'den Nilüfer'e hani yıllardır gidip geliyor adam. Yani mesela hani bana çok zor gelmişti o dönem.
Evet.
Yani 1,5 saat kadar yol, yani 1 saat, 1,5 saat yol gidiyorsun. Adam yani onu 2-3 senedir çekiyormuş mesela. Ve tayin almayı da düşünmüyordu adamlar. Yani dolayısıyla bu da yapılabilir. Yani bir süre kadroya geçene kadar zaten arkadaşlar. Ama dediğim gibi görevlendirilmek de bu işin bir seçeneği. Yani senin bir arkadaşın vardı herhalde değil mi İlknur?
Evet. Evet, benim arkadaş.
Aynı ile atanan mesela.
Evet, onlar da iki çocukları vardı.
Hı hı.
İşte tayini ona göre yapmışlar zaten, yani aynı dönemde atanmışlar. Yani başka bir şehire gitmesi falan çok sıkıntılı olacağı için mesela Sivas'ın her yerini yazmışlardı.
Hı hı.
En sonunda da ayrı yerlerde <laughs> birleşmişler ama şöyle bir sıkıntıları oldu. Merkeze gitmekte çok zorlandı mesela. Hani eşi merkezdeydi, o ilçedeydi. İşte uzunca bir süre başka bir ilçede görev yaptı. Sonrasında bizim ilçemizde görev yaptı falan.
Hı hı.
Yani merkezde bir araya gelmeleri onların bir 4-5 yıllarını falan aldı herhalde.
Yani arkadaşlar sonuç olarak hani puanı düşük olan eş için biraz daha işte zor oluyor ihtimaller veya işte uzak okullar gelebiliyor.
Hı hı.
Puanı yüksek olan eş de birazcık fedakarlık yapmak durumunda oluyor. Şimdi bizim İlknur hocanızla konuştuğumuz bir başka ihtimal var. Yani puanı yüksek olan eş diyebilir ki ben o ile gitmek istemiyorum. <laughs> Yani yani ben mesela işte daha farklı bir ile gideyim.
<laughs> Ben de istemiyorum.
Mesela memleketime gideyim veya işte açılan hani farklı bir ile gitmek istiyorum. Sen de ondan sonra arkamdan gelirsin diyebilir. Bu durumda arkadaşlar şimdi ihtimallerden bahsedelim. Bir yıl sonra sözleşmeli olan öğretmenler için tayin açılıyor ama bu durumda o bir yıl sonra açılan tayin ihtiyaç olan ile olan bir tayin.
Evet.
Yani mesela İlknur hocanız Muş'taysa ben Bursa'daysam genelde tayin ikimizin buluşturulması Muş'ta gerçekleşiyor arkadaşlar.
Evet.
Peki hocam ne zaman bizim istediğimiz ilde gerçekleştirilir? 3 sene sonra kadroya geçince isteyen istediği ile tayin olma durumunu oluşturabiliyor arkadaşlar. Benim kendi halamın kızı vardı mesela. O da eşi polis Van'da. O da aynı şekilde işte bu şeyi hani yaparak, bu stratejiyi kullanarak yani Van'ın ilçesinin bir köyünü tayinini aldı. Aynı ilde şu anda çalışıyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi farklı ilçelerdeyseniz de bu şekilde görevlendirmeyle falan aynı yere gelme ihtimaliniz olabiliyor. Ama arkadaşlar hani biz şunu yani düşündük sonuç olarak. Yani ben kendi gözlemim de buydu. Hani hangi ilde olursanız olun, yani eşinizle çalıştıktan sonra, yani eşinizle aynı yerde olduktan sonra sonuçta artık aileniz o olmuş oluyor. Dolayısıyla hani beraber olduktan sonra her yer memleket yani. Gezersiniz, tozarsınız, orada da vakit geçirirsiniz, merak etmeyin. Yani o yüzden bence bir sene, 3 sene ayrı kalmaya çok da gerek yok diye düşünüyorum yani.
Evet, evet, bir de
Mesela biz aynı ilde olabilmek için yani İstanbul'da buluştuk evlendiğimiz süreçte. Sonra tayinimizi aldık. Mesela ben farklı ilçede çalıştım ama git gel yaptım. Yani beraber olduktan sonra, aynı evde yaşadıktan sonra memleket orası diye düşünüyorum yani.
evet, ben de öyle düşünüyorum. Bir de zaten birlikte oluyorsunuz. Yani 3 sene ayrı kalmak da tamam hani tatil var bilmem nesi var da uzun bir süre sonuçta. Tabii ki siz kendiniz daha iyi bilirsiniz.
Evet.
Hani farklı şartlar olabilir.
Yani ortada bir ev tutulabilir yani farklı ilçeler bile olsa.
Evet.